Evet arkadaşlar, maçın devre arasındayız. Şu anda e, maçın bitimine de, ilk yarının bitimine de çok saniyeler kaldı artık ama Fenerbahçe e, ilk yarıda Samsun'da gol yok sevgili dostlar. Bir yandan da bakıyorum maça. E, şu anda orta sahada Samsun topu karşıladı. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yayına gelen dostlarımızdan rica ediyorum. Like tuşuna bassınlar. Ee, ilk yarıdaki oyunu değerlendireceğiz. İkinci yarıda Fenerbahçe ne hamleler yapacak, neler yapmalı, onları da sizlerle beraber beraber fikirlerimizi alacağız. Ee, fikirlerimizi alacağız, birbirimize sunacağız. Bakalım neler olacak. Evet, ilk yarı bitti. İlk kırk beş dakika bitti ve sıfır sıfır. Bir Samsunspor'un bir gol pozisyonu vardı. Orada Samsunspor takımı aynı zamanda penaltı bekledi. Ama gol offside mı değil mi? Offside çizgisini de e, çekmedi yayıncı kuruluş Riva hala. Orada bir VAR'a gitti hakem. Orada bir konuştular ve ondan sonra pozisyonu offside olarak değerlendirdi. Ben şöyle gördüğümü e, söylemek istiyorum ve bundan da çok şikayetçiyim. Bunu senelerdir aynı şeyi söylüyorum. Yani yayıncı kuruluşta şöyle bir olay var. Yayıncı kuruluşta maalesef şöyle bir hata var ki o da şu sevgili dostlar. Akşamları trio programında konuşulsun diye bu tarz pozisyonları e, bu tarz pozisyonları şey yapmıyorlar. E, siz söyleyin bana. Bu tarz pozisyonları tekrarını vermiyorlar. E, e, akşamleyin trio programında konuşulsun diye. Halbuki çok önemli bir pozisyondu o. Diğer pozisyonlarda da, diğer maçlarda da bunları yapıyorlar. Şimdi orada sadece bir pozisyonda ve sonrasındaki küçük tekrarında gördüğüme kadar öyle bir penaltı zaten verilmez. E, çünkü oyuncu orada bilerek hamlede bulunmuyor. Pozisyonda gördüğüm kadarıyla çok milim bir şekilde offside. Yani hakemin aslında VAR'a gidip verdiği karar, Halil, Halil Umut Meler'in verdiği karar doğru bir karar bence. Tabii akşamleyin bununla ilgili geniş o görüntüleri her açıdan seyrettiğimiz zaman da net fikir sahibi olacağız ama benim o pozisyonlarda gördüğüm bir penaltı yok. İki pozisyon çok az bir farkla olsa da offside pozisyonu. O yüzden hakemin verdiği kararı ben doğru olarak değerlendiriyorum. İlk yarıda Fenerbahçe, tabii maç öncesi on birleri aldığımız zaman hocanın niyetini sizlerle paylaşmıştım ama Fenerbahçe'nin bir manşet atmıştım devre arasında. Fenerbahçe'nin çapası, yani orta saha bölgesindeki çapa İsmail ve Alvarez'dir. Bugün e, bu ikisiyle başlamadı hoca.
Sadece Alvarez var orada. Asensio yanında oynuyor. Talisca ve Szymanski e, onlara yardımcı oluyor. Ama şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe e, çift ön liberolu sisteme derhal geçmesi lazım bence. Elindeki mevcut kadroyla. Bu da İsmail ve Alvarez. Bu ikisini yazıp ondan sonra yazmak gerekir diye düşünüyorum ben. Ee, En-nesyri arıyor, istiyor, mücadele ediyor ama istediği toplarla maalesef ilk yarı buluşamadı. Zeki'nin önünde birazcık daha Kerem'in daha aktif olması lazım bence. Fenerbahçe bu maçı çevirir mi? Evet, bu maçı çevirir bence. Fenerbahçe bu maçı çevirir ama e, Samsunspor'un özellikle özellikle ikinci yarı altmış beş yetmişten sonra oyundan düşeceğine inanıyorum ben. Orada fizik kondisyon gücüyle ve kaliteli ayaklarıyla Fenerbahçe'nin skoru lehine çevireceğine inanıyorum. Tabii bunun için de hocamızın şimdi yapacağı hamleler çok önemli. Yani altmış beşe kadar, altmış beş, altmış, altmış beşe kadar golü bulursak çok rahat bir maç çıkartacağımıza inanıyorum. Ama mutlaka golü de bulmamız lazım. Çünkü golü bulamadığın zaman rakibin direnci daha da artar. Fakat kenarın e, kenar hamleleri Fenerbahçe'nin elini daha da güçlendireceği için e, Samsunspor'a nazaran ben Fenerbahçe'nin ikinci yarı daha başka bir oyun şablonu ve oyun konseptiyle skoru bulacağına inanıyorum. Maç öncesi hatta geçtiğimiz haftadan En-Nesyri'nin Samsun'da kesin golü var demiştim. Yineliyorum. En-nesyri bugün bence gol atacak. Ee, onun için uğraşıyor ama birazcık daha topla buluşması lazım diye düşünüyorum. Sağ kanat ve sol kanattan birazcık daha Fenerbahçe'nin onu beslemesi lazım. Bunları yaparsak Fenerbahçe skoru lehine çevirir. Sevgili dostlar, ee, burada bu arada hedef koymuş arkadaşlar, bir süper chatinizi bekliyoruz ve like tuşlarınızı bekliyoruz. Nene, İrfan ve Cenk acilen girmeli demiş Burak. Buradan okuyayım. Ee, Furkan demiş ki al sana Tedesco futbolu. Nesri acilen göndermeleri lazım diyen ee, kişiler var. İsmail'cim bu yayına geliyorsun, küfür etmene gerek yok kardeşim. Ee, buradaki insanlara. En-nesyri dünyanın en kötü forvet demiş. En-nesyri bitti demiş. Rock paket servis mi demiş Arda. Hayır, açıkladık onu kardeşim. Ee, Nesri'den şikayetler var. Archie Brown çok hatalar yapıyor diyor. Evet, Samsunspor'un özellikle Koulibaly, Koulibaly ile etkili atakları var. Ona birazcık daha yakın oynaması lazım defans oyuncumuz, oyuncularımızın. Ee, birazcık daha e, orayı etkisiz hale getirmek lazım. Şu anda evet topla oynama yüzdesi e, alayım onu Gürkan.
Ekranda abi.
E, topla oynama yüzdesi Samsun yüzde kırk altı, Fenerbahçe yüzde elli dört. E, toplam şut Samsun altı, Fenerbahçe iki. İsabetli şut ikisi kaleyi tuttu Samsun'dan. İsabetsiz şut Fenerbahçe'nin bir, Samsun'un üç. Engellenen şut Samsun'un bir, direkten dönen şut yok. Ee, kaçan gol pozisyonu, kaçan net pozisyon bir tane var ilk yarının sonlarında Samsun'un kaçırdığı. Rakip ceza sahasında topla buluşma. Fenerbahçe sekiz, Samsun on iki. Korner, e, kornerde üç Samsun'a bir Fenerbahçe karşılığı var. Offside bir pozisyon. Yani aslında ilk yarı sıfır sıfır gibi, işte sonuçlar da istatistiklerden zaten belli. Bunu ikinci yarı Fenerbahçe'nin lehine çevirmesi lazım. Fenerbahçe'nin bu geceye dair hiçbir mazereti yok arkadaşlar. Yorgunduk diyemezsin. Onlar hatta daha da yorgun. Deplasmandan geliyorlar. Bizden iki saat sonra maç oynadılar. Ellerindeki kadro bize göre çok daha sınırlı. Fenerbahçe'nin bu kadrosunun buradan üç puanı alıp dönmesi lazım. Yani bugün maçtan sonra hiçbir Fenerbahçeli'nin çıkıp da yorgunduk vesaire işte şu bu falan filan deme lüksü yok. Kendi adıma en azından bunu söyleyebilirim. Maç sonu yayınımızda ben buraya çıkıp da Fenerbahçe bir puan kaybı sonrasında şöyle sabır, şudur, budur, mazeret üretme lüksü yok Fenerbahçe'nin. Ve maç öncesi yayınında söylediğim gibi iki rakibin, iki ezeli rakibin ikişer puan bırakmışken, ligde araya gidiliyorken senin çıkıp da burada puan bırakma lüksün yok. Puan ya da puanlar bırakma lüksün yok arkadaşlar. O yüzden ben ikinci yarı Fenerbahçe takımının inisiyatif alarak, reaksiyon göstererek bu ilk yarıda memnun olmadığımız oyunu terse çevirmesi lazım. Bu maçı kazanmaması için hiçbir sebep yok. Her türlü sebep elindeyken burada altmış beşinci dakikaya kadar, altmış beş yetmişe kadar atacağı bir gol Fenerbahçe'nin oyunu tamamen domine etmesi ve eline alması demek. O yüzden buraya çok önem veriyorum. Bu arada, bu arada eğer ki altmış beş yetmişe kadar oyun golle buluşamıyorsak burada hemen hemen En-Nesyri'yi çıkarmasa dahi forveti çiftlemesi lazım Tedesco'nun. Hemen Cenk Tosun hamlesiyle bir atak yapması lazım. Ben bunu bekliyorum. E, mutlak surette bunu da yapacaktır diye düşünüyorum. Ben bugün Fenerbahçe'den Fenerbahçe'den özellikle duran top organizasyonlarında daha etkinliğini göstermesini bekliyorum. Bu da duran toplardan da bir gol bulabiliriz. Bu Talisca olur, Asensio olur. E, efendime söyleyeyim bunların kenar ortalarından keseceği toplarda Skriniar olabilir. E, bu tarz pozisyonlara girer diye Fenerbahçe düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin kadro yapısı, kadro itibariyle çok daha ağır bastığına inanıyorum. Samsunspor'un da altmış beş yetmişe kadar golü bulamazsa oyundan düşeceğine inanıyorum. Bekleyelim, görelim. Evet, buradaki dostlarımızın yorumları ee, Dostlarımızın yorumları da çok önemli. Onları da okuyalım. Ama e, Samsun'un golü goldü bu arada demiş Özgürcan. Böyle yorumlar var. Chat ne düşünüyor?
Şimdi
Bence gol değildi ama akşam tabii ki demin dediğim Özgürcüm sana göre gol ama ben benim gördüğüm açıdan gol değil. Bunu Fenerbahçe refleksiyle söylemiyorum. Burada yayıncı kuruluş, yayıncı kuruluş maalesef çok adaletli davranmıyor seyircisine. Seyirci onun müşterisi ama çok adaletli davranmıyor. Akşamları trio programı izlensin diye bu pozisyonları geceye bırakıyorlar. Maçtan sonraya bırakıyorlar. E bu sırada tabii o tartışmalar özellikle sosyal medyada insanlar birbirlerini yiyor. Biz şu anda yayına girdik ama Twitter'da kıyamet kopuyordur.
şimdi Levent abi, Halil Bey demiş ki Halil'e e, bir süper chat atmış bize.
Evet.
Abi Szymanski veya Talisca çıkmalı, İsmail girmeli demiş. E,
E aynı görüşteyim. Onu yayında onu söyledim. Yani burada Çapa bizim ekibimizin verdiği muhtemel on birdeki gibi olması lazım. Alvarez ve İsmail Yüksek.
İsmail.
Ben her zaman bu Fenerbahçe takımına içeride de dışarıda da kadro yaparken soyunma odasında en önce beş numaralı formaya giderim. Sakat değilse, cezalı değilse. Yani yorgunsa, yorgun hoca e, maç öncesi yorumunda yorgunluklarından bahsetmiş. Onlara çok iş düştü Fred'le ikisine. Ama o ikisi bu orta sahanın vazgeçilmezi. Yani bu kadar da basit. Özellikle İsmail. İsmail çok önemli bir oyuncu arkadaşlar. İsmail'in İsmail'in hak ettiği değeri görmemesinin tek sebebi adının İsmail, soyadının Yüksek, nüfus cüzdanının T C vatandaşı olması. İsmail bugün bir yabancı oyuncu olsa onu kesecek hocayı direkt gönderirler. Doğru mu?
Aynen abi.
İsmail'in adı İsko olsa oturtamazsın kenarda. Ne geçen sene ne bu sene. Yani o yüzden bu çocuk hak ettiği değeri de maalesef Fenerbahçe medyamız tarafından da, sosyal medyamız tarafından da, Fenerbahçe teknik direktörleri tarafından da hak ettiği değeri tam anlamıyla alıyor mu? Bu tartışılır.
Aynen Levent abi.
Ama İsmail çok önemli bir oyuncu. Hele ki şu tarz maçlarda kazandığı topları hızlı oyuna sokmaya, geçiş oyununa sunmasıyla çok etkili bir oyuncu. Bu maçta ilk yarıda eksikliğini hissettik.
Aynen abi.
Szymanski de iyi niyetli. Ben ona bir şey demiyorum ama bak Szymanski, Talisca, Asensio. Tamam mı?
Evet abi.
Bu üçlüyle orta sahanın geride bugün Samsun geçiş oyunlarında ne kadar hızlı çıkıyor değil mi? Ne kadar rahat çıkıyor.
Evet. Orta sahada
İşte orada İsmail, Alvarez ikisi beraber olsa Samsunspor bu kadar tehlikeli geçiş oyunlarına giremeyecek. Onun için özellikle bu ikisini anlatıyorum. Yani burada Çapa içeride ya da dışarıda kimle oynuyorsan ikisi olması lazım bence.
Bana göre böyle. Ha çok düşük, kendinden çok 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 düşük bir takımla oynarsın.
Şimdi Levent abi.
Kendi evinde oynarsın. Orada değişik hücum varyasyonları adı altında ön tarafı beşleyebilirsin, altılayabilirsin. Kanatlarınla, orta sahanla. Orayı tek kişiye de bırakabilirsin. Alva, bazen Alvarez seçersin, bazen Fred seçersin, bazen Szymanski dersin, bazen İsmail dersin. Onu anlayabilirim ama bu Samsunspor'un bu kadar rahat hücuma kalkışlarının sebebi Alvarez'in orada tek başına kalması ve Szymanski ile beraber yorulması. Çünkü Asensio'nun da geri dönüşü yok. Talisca'nın da geri dönüşü yok. Onlar orada oldukları bölgede yalandan koşular yapıyorlar ama savunma anlamında e, çok sağlam değiller. Tabii ki bunu nasıl giderebiliriz? Hücum hattımız çok iyi olur. Hücumda çok güzel işler yaparlar. Bu açıkları göz önünde olmaz. Ama hücumda da etkili olamadığımız için savunma anlamında Samsunspor kazandığı her topu çok daha hızlı oyuna sokuyor bize göre. Benim ilk yarıda gördüğüm bu. O yüzden bunu derhal şu anda hemen hocamızın görüp değiştirmesi lazım.
Aynen öyle Levent abi.
Ve altmış beşe kadar golü bulup oyunu ve takımı daha da rahatlatmamız lazım.
Ee, Samsunspor ataklara çıkarken orta sahadan bir direnç görmüyor abi Fenerbahçe'ye karşı.
Evet.
Çünkü şimdi senin demin, de- demin dediğin gibi e, Szymanski, Talisca, Asensio ve Kerem'i de eklersen buna, bunların hepsinin yükünü Alvarez tek başına çek- çekmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
O da hatalar yapmaya başladı farkındaysan abi. Çünkü tek kalıyor.
Aynen öyle.
Samsun üç orta sahayla oynuyor orada çünkü. üç tane sağlam orta sahası var. E, Ntcham, Holse, e, bir de abi işte Bakambu var. Onlara karşı e, Fenerbahçe biraz yumuşak kaldı.
Evet.
Yani maçın başında konuşmuştuk hatta. Sen maçın başında söyledin. Yani bu orta saha dedin, tamam dedin, bir şey deniyor dedin ama yumuşak yumuşak kalabilir dedin.
Ya çok basit. Ya çok basit. Bak sevgili dostlar. Al yayında geldiğim, ma- maç öncesi yayında geldiğim şeyi bir kere daha tekrarlayayım onu seyredemeyenlere. Dedim ki bu on bir. Doğru mu? Bir alabilir miyim onu?
Aynen.
Bak bu on biri. Biz bugün Samsun deplasmanında değiliz. Galatasaray deplasmanındayız.
Evet.
Razı mısınız bu on bire? Bence değilsiniz. Beşiktaş deplasmanındayız. Aradan sonra iki hafta sonra Beşiktaş deplasmanına gidiyoruz. Bu on birden razı mısınız? Yani bu on birle biz Galatasaray, Trabzonspor ya da ya da Beşiktaş deplasmanlarına gidiyoruz. Direkt cebimize üç puanı koyduk. Oh mis der misiniz? Diyemezsiniz. Oralarda bu on birle çıkmazsın. Orta sahayı aynı dediğim gibi yaparsın. Alvarez yanına İsmail koyarsın. Ben de diyorum ki Samsun deplasmanı da konjektür gereği aynı zorlukta.
Aynen abi.
Aynı zorlukta. Bu ikiliyi burada deneyerek o maçlarında bir Beşiktaş maçının da provasını yaparsın. Bak ne olur biliyor musun sen bu on birle çıkarsan Beşiktaş maçında?
Evet abi.
Orkun, Ndidi, Rafa, Mahveder senin orta sahanı.
Doğru diyorsun.
İşgal altına alır. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Doğru diyorsun.
E Samsun maçında bana üç puan lazım. Şiddetli üç puan lazım. Rakiplerim kaybetmişken. E ben burada gidip de bu maceralara girmeye gerek yok. İçerideki Karagümrük maçında bu on biri çık. Ben hiçbir şey demem.
Tabii.
İçerideki Karagümrük maçında aradan sonraki çık buna. Diyeyim ki gol lazım. Önde takım. Karagümrük gücü bize yetmez. Orta sahada sadece Alvarez. Orada zaten Szymanski ona yardım ediyor. Sıkıntı yok. Ama sen Beşiktaş deplasmanı, Galatasaray deplasmanı, Trabzon deplasmanı neyse ki ters geliyor bize. Süratli geçiş oyunlarını yapan iyi etkili hızlı oyuncuları var. E buralarda senin böyle bir lüksün yok. Bunu anlatmaya çalıştım. O yüzden de hemen buraya derhal e, dediğim gibi Fenerbahçe'nin bugün üç puan alması için altmış beş yetmişe kadar golü bulması lazım.
Levent abi.
Ben buna da yürekten inanıyorum. Ama bu Talisca'nın usta ayağıyla olur. Efendime söyleyeyim En-Nesyri, Kerem işbirliğiyle olur. Bir an önce bu golü atıp ondan sonra skoru ve oyundaki rahatlığı ele alması lazım Fenerbahçe'nin.
Aynen abi.
Evet, şu anda şu anda hemen hemen bizi dikkate almış.
Galiba İsmail'i gördüm. Nene,
İsmail kenara geliyor.
Nene de galiba.
İsmail oyunda. İsmail ve Nene.
Nene de var. Evet.
Aynen. Ver şimdi bizim muhtemel on birimizi.
Veriyorum abi şimdi.
Ver muhtemel on birimizi.
Muhtemelen.
Bak şimdi ne anlatacağım size. Doğru tektir. Doğru tektir hocam. Muhtemel on birin gerçek on bir olması gerekir demiştik. Doğru mu?
Aynen abi.
E ona döndük işte.
Aynen abi.
Şimdi ona dönüyoruz. Şimdi ben rahat bir nefes aldım. Çünkü hoca, hoca noktayı gidip yetmişten sonra seksenden sonra koymuyor. Hop koydu kırk beşte. Doğru mu? İlk kırk beş dakika, ilk kırk beş dakika silik futbol hocanın tercihlerine yazar. Ama şimdi yapacağı ve hemen yaptığı kırk beşte yaptığı tercihler de bu maçın artıya dönmesini de hocaya yazar.
Aynen.
Evet, şu anda Alvarez, İsmail ikisini buluşturuyor. Sağ tarafta daha etkin olalım diye Nene'yi sokuyor. Daha süratli geçiş oyununa geçelim diye. Şimdi Fenerbahçe takımını bambaşka göreceğiz. Ve ben şu anda galibiyetten daha da emin oldum erken dakikalarda.
Ee, aynen.
Ben burada şimdi Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de çok daha sistemli, çok daha iyi, çok daha güven veren bir Fenerbahçe seyredeceğimize inanıyorum ikinci yarıda.
Şimans.
Sevgili Fenerbahçeliler, endişe etmeyin. Şu tercih maçın muhtemel on birinde Lüe T V'nin verdiği on bir bu maçı kazanır. Ben de maç sonunda yanılmam. Güzel bir maça gidiyoruz. Şimdi ikinci yarı başlıyor. Yayından çıkarken lütfen like tuşlarına basın. Bu arada süper chat atan kardeşlerimizi okuyayım. Sapsız Tava on altı, onu yazmayayım, onu okumayayım güzel kardeşim. Gözlerinden öperim ama hepsi bizim futbolcularımız. Onu Süper Chat'in için teşekkür ediyorum ama bu dediklerini okumayayım. Onlar bizim futbolcularımız.
Bir tane daha attı abi.
Sercan, maçın yönetmeni kör herhalde. Penaltı pozisyonunda hakeme gösterilen açı facia. Hiçbir hakem o açıdan düzgün karar veremez demiş. Hakemin açısına dikkat çekiyor. yüzde yüz doğru, katılıyorum Sercan kardeşimize. Ee, Talisca'yı çıkarıp ee, Sebastian Szymanski Talisca'yı çıkarıp Cenk İrfan'ı almalı diyor Serkan. Serkan da maçı bir an önce bitirmenin derdinde. Sapsız tavayı şimdi okuyorum. Cenk girmesi lazım abi. Cenk ne, Nesri çöp oğlu çöp demiş.
Aynen abi.
<laughs>
Maç başladı. Heyecanlı başladı bu arada.
Maç başladı. Arkadaşlar Yiğit demiş ki Yiğit Can Küçük, En-nesyri ağzına kuş tutsa artık bizim için. Galatasaray puan kaybetmiş. Sen Fenerbahçe'sin, çıkıp eze eze yeneceksin, macera aramayacaksın. Aynı görüşteyim ama En-Nesyri'den ikinci yarı gol beklemeye devam edelim. Ben altmış beş yetmişe kadar golü bulup maçı kazanacağımıza inanıyorum. Hadi iyi seyirler, başarılar Fenerbahçe.